Güzel bir şey. Biz bundan çok memnunuz. Zaten askeriyenin Şemdinli merkezde olması trafik açısından da birçok açıdan da sıkıntı oluyordu. Gençlik merkezi olarak halka arz etmesi son derece ideal bir şey bence. Çok zorluk oluyordu hem o tarafta yaşayan vatandaşlarımız için. Yani iki mahallenin arasında askeri bir birimin olması çok sıkıntı yaratıyordu. Taşındı. Biz bundan da çok memnunuz. Olması gereken buydu diye. Şemdinli büyüyor, evet, Şemdinli daha güzelleşiyor. Yani biz e, Şemdinli sakini olarak son derece memnunuz bu durumdan.
Sevindirici bir şey. bin dokuz yüz altmış sekizde kurulan ilçe jandarmanın çarşı merkezinden çıkarılıp dışarı götürülmesi, onun yerine yıkım kararından sonra gençlik merkezi yapılması gençlere umut verici bir şey. Yani altmış sekiz yılından bu yana uzun, çok uzun bir süre ilçe merkezinde kullanılamaz bir alan oluşmuştu orada. Çıkmaz bir sokak oluşmuştu. Onun çarşı merkezinden taşınması güzel bir şey oldu. Ve bunun için emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Güzel bir duygu. Yani yerine e, şu an gençlik merkezi yapılacaklar. Artık hani bundan sonraki gençlerimiz artık orada hani eğitimine hani devam edecekler. Spor yapacaklar tabii. E, Bizim için daha iyi olur yani. bin dokuz yüz altmış sekizden beri zaten hani şehir merkezindeydi. Şu an şehir merkezinin dışına hani taşındılar artık. Hani bizim için de daha iyi oldu, daha güzel oldu. Şemdinli gün geçtikçe daha da güzelleşiyor. E,